Sevgili podcast dinleyicileri, ben Zeynep. Bu kanalda size okuyacağım yazılar bir ev hanımının yazıları. Başkalarına okutacak cesareti olmadığı için yazılarını defterlerinde biriktirmiş. Bazen hüzünlü, bazen komik bilinçaltı anılarını sizlerle paylaşacağım. Kendini yalnız hisseden, güçsüz olduğunu düşünen, çocukluğunu iyileştirmeye çalışan herkese yürekten bir selam olsun.
Kuaförden çıktığımda saat 8'e geliyordu. Kendimi yeterince süslediğimden emin olmalıydım. Fotoğrafları o kadar yakışıklıydı ki yanında heyecanlanmadan nasıl oturacağımı bilmiyordum. Giyinirken aklımdan bunlar geçti diye hatırlıyorum. Boy aynasında kendime son bir bakış attıktan sonra telaşla arabaya bindim. Köprüyü 20 dakikada geçerken cebimdeki paranın yetip yetmeyeceğini merak ediyordum içten içe. Sokağın tabelasını görünce kalbim hızlandı. Büyük bir alışveriş merkezinin otoparkına arabayı park ettim. Alışveriş merkezinin karşısındaki iş merkezine doğru yürüdüm. Dükkanı oradaydı. Kocaman bir kuaför salonunun kapısında bekliyordu. Halamın falda gördüğü gibi saçlarını üstten topladığı bir toka vardı başında. Hoş geldin dediğinde gözlerinin rengini gördüm. O an Allah'ın varlığına inandım. Bu kadar tatlı bir şeyi ancak o yaratmış olabilirdi. Yemyeşil gözleriyle gülümseyerek hoş geldin dedi. Yanağımdan sessizce öptü. O kadar mutluydum ki zaman durmuş gibiydi ve işte yeniden aşık olmuştum. Dükkanın içinde kısa bir tur atarken mütevazi halini çok sevmiştim. Karnın aç mı diye sordu. Hayır dedim. İçki içer misin dedi. Hayır, araba kullanacağım dedim. O zaman dükkandan çıkalım, sana bir kahve ısmarlayayım dedi. Onun karşısında uzun uzun oturma fikri, kahve içme düşüncesi beni öyle heyecanlandırdı ki kalbime yavaşlamasını nasıl söyleyeceğimi bilmiyordum. Hemen aşık olduğumu çaktırmamalıyım diye düşündüm. Kahve içmeye yürürken küçük bir pasajdan geçtik. Merdivenleri çıkarken bir apartman kapısının önünde durduk. Burası neresi diye sordum. Üstümü değiştireceğim. Benim evim dedi. İlk buluşmada her kızın hissedeceği türden acaba onunla nasıl evlenebilirim düşüncesi kafamdan geçerken beni eve almasına bir anda kızdım. Dükkanı gezerken ki o sevimli hali bir anda kaybolmuştu. Karşımda bir Erol Taş mı vardı? Yoksa bana sahip mi olacaktı? Ferdi Tayfur ve Necla Nazır sahneleri gözümde canlanırken içimde korku büyüyordu. Eve girdik. Sigara dumanı ve erkek parfümü kokusunun hakim olduğu loş ışıklı bir odaydı. Her şey düzenliydi. Üstünü değiştirmek için gittiğinde salondaki çekyatta oturup bekledim. Ne olacaksa olsun dedim içimden. Kahveleri getirdiğinde üzerinde şortu vardı. Heyecanlanmıştım. Daha hiç konuşmamıştık. O ilgilenecek mi yoksa evlenilecek kız mıydım? Gecenin sonunda masum bir öpüşme, iki Nescafe ve sabah işe gitmem gerektiği için biten bir zaman kazandı. Yanından dönmek istemesem de sabah 6'da kalkıp servise yetişmeliydim.
Eve geldiğimde kuzenim ve ablam balkonda oturuyordu. Çocuk nasıldı diye sordular. Seviyorum, evleneceğim, çocuklarımın babası olacak diye cevap verdim. Kocaman bir kahkaha baba evinin balkonundan yankılandı. İçimdeki kelebeklerse bunun nasıl olacağına dair karmaşık duygularla havalandı. Aşık olmak güzel şey.